Merhaba arkadaşlar.
Puding yeseye.
Anne yok, video çekiyorum şu anda. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft G T A San Andreas oynuyoruz. Ben yükledim modu. Arkadaşlar nereden yükledim onu da göstereyim. Burada Addons diye bir tane şey var. İşte ondan indirebiliyorsunuz. Ben indirdim. Çok güzel arkadaşlar. Canlandırmışlar. O yüzden kar- karakterimi C J'ye benzen, benzet, <laughs> benzen, benzettirmeye bak benzettirmeye çalıştım.
Tamam geç otur, sana getirip yedireyim oğlum.
Bakın karakterim bu. Bakın az bir şey oynamıştım. Şu anda C J'nin evindeyiz hatta. Dışarı çıkıp inanmıyorsanız dışarı çıkıp da gösterelim.
Emin Talha gel sana da vereyim. Oyun mu oynuyor? Yiyecek misin?
Yok, video çekiyorum. Hmm.
Tadı güzel mi?
Güzel. Bana ver.
Gel oğlum.
Tadı güzel mi? Tadı güzel mi?
Gel.
Güzel.
Aç ağzını.
Anne topu. Topu. Topu anne. Topu.
Yenge neyse ben.
Topu.
Gel oğlum bir gel. Gel sen de ye bundan birazcık.
Yenge,
Anne bir
yenge başka bir yere gider misin?
Neden?
Video çekiyorum.
E bunları kim yiyecek?
Anne burada, burada kırmızı top var.
Tamam.
Ama çıkmıyor.
Tamam gel çıkaracağım bunu ye.
Çıkarma yenge, çıkmıyor. Efe o kadar veriyor bana, neden o kadar vermiyor?
Dibiydi.
Bana da dibine ver.
Ben sana daha çok verdim Efe'den. Hı.
Ama bu nasıl bitmiş?
Bakayım bitmiş mi suyu?
Tamam. Lan.
Hazır mısın?
Hadi ver. Şu. Allah. Şu.
Sen de bana
Bak oğlum bak. Ağzına, ağzına.
Kapıyı kapatalım, ebeveynler girmesin.
Allah'a bak.
Oğluma.
Görüyorsunuz yani.
Anne heyecanla konuyor.
Sweet'in evi.
Evet.
Allah bak.
Evet.
Allah bak.
Al gel bunu ye.
Allah bak.
Efe. Bakayım burnuna çikolata geldi.
Şöyle yok edelim. Bakın Sweet'in evi böyle arkadaşlar. Burada ışık var. Sweet'in burada iki tane yatak var. Burada koltuk var. Burada kitaplar.
Gel bak.
Mutfak.
Gel. Meriç Efe gel.
Duş. Burası duş. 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 Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım ceza odası.
Oğlum aç. Meriç. Efe.
Ama bebek açıyor.
Tamam al bunu.
Evet, yani ev böyle, buradan bir şey var. Böyle atlayıp intihar.
Oğlum Talha'cığım.
Ama ağlıyor bebek.
Evet, haritada bunlar var. Neden bunlar var haritada?
Bana beni, bana acıttı mı? O güzel şimdi
Neyse çıkalım arkadaşlar. Efe sessiz ol. Arkadaşlar yukarı çıkalım. Başka evler de var çünkü. Dükkanlar var, evler var, grocery kids var. Ama Big Simon ev yok.
Midat sen nerede dursun?
Burnunu sil, burnunu. Burnunu git mutfağa git, burnunu sil. Burayı ben kırmadım bu arada arkadaşlar. Burası sansür.
Burası mı?
Böyle ev var.
Midala.
Yenge, zahmet olmazsa su getirir misin?
Gel. Gel. Ay çok zahmet olabilir ya.
Ben G T A San Andreas oynuyoruz. Şimdi de M T A San Andreas oynuyorum. M T A San Andreas nasıl oynayacağınız Minecraft'ta şöyle.
Al Emin Talha'cığım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Rica ederim. Rica ederim.
Puh.
Rica ederim.
Kibarlığını yerim ha çocuk.
Anne benim, benim, benim silahım nerede?
Ne?
Silah. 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 Nerede?
Hemen buradan çıkalım.
Allah ben onu aldım.
Sen Emir Talha'nın silahıyla oyna. Bakma gözünüzü acıtır.
Aklıma süper bir şey geldi. Neyse çıkalım, size süper bir şey göstereceğim.
Midala.
Oh, buradaki canı gitti. Burada kesin. Kesin öldü. Şurada kesin.
Anne.
Ler.
Ben top oynayacağım, küçük top.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, videomuz bitti mi? Ben videoya ne, ne zaman başladım ya?
Ama ben bunu, bunu da alayım.
Gör- arkadaşlar görüşürüz.
Gel. Ha, orada oynama, gel gel buraya gel.
Bye.